Sosyeteye girseniz ilk yapacağınız şey ne olur?
<laughs> Zaten sosyetenin göbeğinde yaşıyorum. Bodrumluyum.
Abi açık konuşacağım. Güzel bir ünlü tavlamaya çalışırım.
Ay neyi brunch mı ne diyorlar onu yapardım. Ama sabah erkenden uyanmazdım. Öğlen uyanırdım, brunch'ımı yapardım.
Kabus olur benim için.
Niye kabus?
Ben halkımdan, halkın içinde olmaktan memnunum ya.
Kokona diyorlar ya, süslü kokona. Süslü kokona. İşte kokona mokona olmayacağız yani.
Birkaç gündür böyle e, elbise bakıyoruz. E, dediler ki sosyetede ev gezmelerine bile abiye ile gidiyorlarmış. O yüzden ilk alacağım şey abiye olurdu.
Yani birkaç defa denedim ama olmadı.
Neler yaptın mesela, nasıl denedin?
Yani işte ajanslara başvurmak, ne bileyim çeşitli programlara başvurmak ama yani hiç beceremedim.
Çok param mı var benim? Çok param var. Abi o parayı yerim ben ya, biliyor musun abi? Gecemi gündüzüme katarım, tamam mı? Böyle on sekiz yılın acısını çıkartırım yani, o derece diyeyim sana. Gece kulüplerinde eğlenirim, coşarım kızlarla falan. Of üç yüz beş yüz abi falan olur biliyor musun?
Havyar yerim.
Abi ilk önce odama kahvaltımı getirtirim ilk önce güzelce böyle yemeğimi yerim falan. Derim arabamı hazırlayın. Güzel bir takımı çekerim. Etilere giderim abi, bebeğe giderim. Nişantaşı'na giderim.
Sosyete olsam ben yemek istemeden yemeğim önüme gelir.
Yemeğiniz geldi.
Allah razı olsun. <laughs> Yemek istemeden yemeğim geldi işte, anladın mı abi? Sosyete bu değil yani.
Sosyeteye girseniz ilk ne yaparsınız?
Ne?
Sosyeteye.
Sosyete mi? Lan sosyeteye karşı.
Sosyeteye girseniz ne yaparsınız?
Sosyeteye girsek ne yaparız? Ne yapacağız sosyete? Aynı sosyete. Ne oluyor bu sosyete?
Sosyete biz karşıyız.
Karşıyık. Karşıyık, doğru.
Şöyle anlatayım. Denizin içerisinde küçük bir taş atsan, önce ufacık bir göğsünüzdeki veya giydiğiniz montun düğmesi kadar bir e, yuvarlak olur. Sonra genişler, sonra genişler. Bir bakarsınız ki bir vapuru içine alacak kadar genişler. O zaman e, ne yapacaksın? O anlayışları benimseyeceksin. En doğal olanı kendince yaşamanın e, fonksiyonunu gerçekleştireceksin.
Evet.
Baba
en sondaki abimiz yine son noktayı koymuş. <laughs> Burcu Yıldıray Mersin'den. Burcu Hanım iyi geceler.
İyi geceler Beyaz, iyi yayınlar.
İyi yayınlar, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, sen nasılsın?
Teşekkür ederiz, bizler de iyiyiz, sağ olasın. Burcucuğum var mı soruların?
Ee, evet, iki tane sorum olacak bütün konuklara. Öncelikle herkese selamlar.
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 Merhaba.
Ee, ilk sorumu soruyorum herkese.
Evet.
Eğer şu an sahip olduğunuz mesleği yapmasaydınız ne yapardınız? Yani ne olmak isterdiniz?
Evet. Oğuzhan'dan başlayalım. Şu anda sahip olduğum mesleği...
<laughs> Yapmasaydım bir öncekine dönerdim.
Zaten, <laughs> zaten yapmadığım şey kalmadı diyorsun yani. Ya çalıştın mı peki? Ticaret falan filan yaptın mı yani? Hani bizde öyle başlar ya.
Yok, yapmadım.
Ha?
Hiç yapmadım. Güzel sanatlardan beri hep böyle karikatür oldu, fotoğraf oldu, sinema oldu, Böyle devam Evet evet çizdim.
fotoğraf oldu. Dergilerde falan çalıştın mı? Ya ne tavsiye ediyorsun? Yani bu işi yapmak isteyenlere ne tavsiye ediyorsun?
Arkadaşlarının ya da çevresinin tepkisini değil de hiç tanışmadığı, ilk defa ulaştığı insanların tepkilerine önem versinler. Eğer o tepkiler iyiyse devam etsinler. Yoksa başka bir şeye yönelsinler.
Peki mesela bu şov işini yapmaya başladım. Bizim halimizden biraz anlamaya başladın mı?
O kadar iyi anladım ki ya bu konukların <laughs> gerçekten şımarıklığı ne olacak diye şaka yapıyorum. Yok. Hakikaten e, zaten yıllardır çok örnek aldığımız bir isimsin abi, biliyorsun.
Estağfurullah, sağ olasın.
E, birazcık da o saygıyı göstererek mesleğe. Talk show kısmının henüz şovunu yapamıyoruz ama talk kısmındayız. Umarım ilerledikçe
Sen talk show mu yapmak istiyorsun yoksa kendinin daha fazla konuştuğu, daha fazla şey anlattığın bir şey mi yapmak istiyorsun?
hepsini yapabileceğimiz ayrı mecraları olduğu için internette iyi ki onları bölebiliyoruz diyeyim ben. E, talk show dendiği için bizim şu anda, yani gece şovu dendiği için yaptığımız şey çok yaşa.
Sen duydun mu?
Ve bir hapşırmaydı inşallah.
İnşallah hapşırmaydı.
Yani evet, böyle bir ürktüm.
Evet, bir şey oldu çünkü. Bayağı güvercin geçmiş gibi oldu, bir şey oldu ya. Evet.
Yani talk show.
Televizyondan teklif gelse kabul eder misin? Yapar mısın?
Geldi, geldi üç dört kere geldi hatta.
Yapacak mısın?
Yok.
Yok. Ha, internette kalacağım diyorsun bayağı.
İnternet çok güzel, çok özgür buluyorum şu anda. Şu anda.
Evet.
Yani
Sen kimleri izliyorsun internette? Var mı kendi <laughs> e, şeyinden?
ben mesela e, kaçırdığım bütün Beyaz Show bölümlerini internetten izliyorum.
Ha, televizyondan izlemiyorsun yani. Bize reyting olmasın, öyle mi?
Evet. Hayır, televizyonu açık bırakıyorum, izleyemesem de sonrasında YouTube'da izliyorum.
Gel bana hiç şey yapma. Gerçekten izliyor musun gerçekten de bizim programı?
Yapmayayım değil mi onu? <laughs> İzliyorum tabii ben.
Ha?
Hey, tabii.
Ne güzelmiş.
Ben bir kere Beyaz Show'a bir hani ha, evet. Yani hayranlık dışında Beyaz Show'a zamanında ben müzik de yaptım.
Ne yaptın?
Tabii. Siz kabul etmediniz, beğenmediniz. Bunları burada açıklayalım falan. Yok, şaka yapıyorum.
Gördün haberim yok ya.
Sana mümkün değil, gelmemiştir zaten ama o dönemde işte bir jenerik müziği yapılıyordu. Yani ben Beyaz Show'la yattım kalktım gerçekten bayağı uzun bir süre.
Beyaz Show'a jenerik müziği yaptın.
Evet.
Vallahi ben yeniden çalışmak isterim seninle. Gerçekten eğer böyle bir şeyi yapmak istersen önümüzdeki sene için, önümüzdeki sene için.
Gitar müsait mi? Hemen. Önümüzdeki sene mi? <laughs> Tüh ya, buraya gelmişken bu anlaşmayı yapardık.
Şu an için, şu an için değil yani. Peki bu mesleği yapmasaydın ne yapardın?
Bu mesleğe daha yeni kavuştum.
Bir tadını çıkar, bir tadını çıkartayım diyorsun yani.
<laughs> Biraz bunun tadını çıkartıp sonra
Bugünkü konuklara soru çıkartmış mıydın?
çıkarttım. Ama hatırlamıyorum şimdi sonra.
Hmm. Peki. Ee, Fatih abi?
Ee, ben üç dört yaşlarında başladığım için müziğe başka bir mesleği seçme şansım olmazdı ama e, hobilerimden bir tanesini yapardım.
Denizci olur.
Denizcilik, bir de uçak kullanma brevem de var.
Sen denizci olurdun, denizci.
Ee, pilotluk çok güzel bir meslek olduğunu düşünüyorum.
Evet, bir de uçak kullanıyorsun, evet.
Olabilir. Fotoğraf hobim vardı yıllar önce. Öyle bir şey isterdim.
Yok yok, sen iyi ki bu işi yapmışsın abi. Bir
Bir ara ticaret yaptım. Şu anda okulum da var, müzik okulum. O da bir ticaret sayılır ama en azından anladığım konu, bir ara anlamadığım bir konuda e, ticarete daldık ve bir sürü para <laughs> kaybedip bıraktık.
ders ne güzel olmuş.
<laughs> Aynen, aynen.
Herkes kendi işini yapacak. Birce?
Bir yerde mesela, pardon çok özür dilerim, bir lastik tamircisinde görmüştüm, duvarına asmış.
Çıraklığını yapmadığın işe soyunma diye.
Of, evet. Bir altı, bir
Biz bunu bildiğimiz halde böyle girdik o işe ve
ama bazen insan o hırsa kapılıyor yani.
evet.
Bak hocam yıllardır teknik direktör, değil mi? Hiç başka bir şeye girmedim.
Başka bir şey yapmıyor. <laughs>
Aslında hocam iyi bir oyuncudur. Oynadığı filmlerde vardır. Ta Almanya zamanından ama belki sen oyunculuk yapardın hocam.
Ben de yani antrenör olmasaydım tiyatrocu olmak isterdim.
Tiyatrocu olmak isterdin. Çok da iyi olurdun vallahi.
Vallahi.
Mimikler falan kuvvetli yani. Birce,
Ben ya üretebileceğim herhangi bir şey yapmak isterdim. Yani yine sanatla bağlantısı olsun isterdim ama hadi onları da yapamıyoruz. Ressam olmayı çok isterdim. Şarkı söyleyebilmeyi çok isterdim.
sen ama şarkı söylüyorsun zaten.
Üretebilmeyi. Ya, söylüyorum da yani yazar ve besteleyen kişi ya da enstrüman çalmayı çok isterdim. Müzisyen olmayı çok isterdim.
Enstrüman çalmayı herhalde hepimizin içinde yani bir şey çalabilmek ne güzel bir şey ama Fatih abi hepsini çaldığı için bize bir şey bırakmadı kendisi yani.
Evet.
Çalmadığı yok çünkü. Konuklarımızdan gelen sorular var. Ee, bir beni çekseniz annemle babam izliyor da bu saatte uyumadılar hala. Emine göndermiş. Emine nerede? Emine, an, evet.
Şurada.
Annem babam uyuyor mu şu anda? Çek Emine'yi.
En azından burada olduğunu kanıtlasın.
Evet, onu zaten istiyor. Kim bilir kaç tane gencimiz Beyaz Show'a gidiyorum diye evden çıkıp bir daha kendisinden haber alınamayan. Beyazıt Öztürk bana evlenme teklif etsin, ben de hayır diyeyim demiş. Vay, isteğe bak. Kimdir bu arkadaş? Orada mı? Evet. Orada. Edeyim mi gerçekten de, istiyor musun? Edemem çünkü Allah muhafaza bir kabul mabul edersin, ben giderim. Ya bir kabul eder gideriz yani. Olacak şey.
Bir kere ben, bir kere Beyaz'a bir kız istemeye gittik evinde. Başımıza gelenleri biliyorsun ya.
Evet ama güzeldi o ya.
Hakikaten iyiydi ya.
Güzeldi hocam. Ah.
Vallahi değil mi?
Skeç yani öyle ben <laughs> devamlı. Bir kere ısırabilir miyim seni abi demiş bir arkadaş. Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde Beyazıt Öztürk adına fidan diktik. Aa evet, onların da fidan sertifikası var. Çok çok teşekkür ediyoruz on dokuz Mayıs Üniversitesi'ne. Birce Akalay kaşlarıyla dertleşiyor mu demiş bir arkadaş.
<laughs> Ya diyorum işte bak ya böyle bir şey bu ya.
Vay yakışıyor sana, bir sıkıntı yok.
İnanılmaz ya. Çok tatlı yani. O kadar çok şey yazıyorlar ki.
Ya senin göz rengin nedir ya?
Yeşil.
Ama öyle bir normal bir yeşil değil yani. Bak, Fahrettin. Bir ara bir gözlere bir şey yapalım valla. Çok güzel kadın gerçekten. Yani bizim kızımız da dünya güzeli.
Teşekkür ederim.
Ama orası da güzel yani, söyleyelim.
Teşekkür ederim.
Yılmaz Vural'a, hocam kendinizi hiç Barcelona veya Real Madrid teknik direktörü olarak hayal ettiniz mi?
Rüyamda birkaç kere gördüm. <laughs>
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Hocanın hayal kurmakla alakalı bir söylemi var.
Ne?
Bir, bir, değil mi?
Evet, evet doğru söylüyorsun.
Yanılıyor muyum? Hayal hayal kurmayan insan e,
Hayal kurmayan insan işte istediklerini elde edemez.
Ya
hayır hayır ya. Öyle bir şey değil.
Ben mi söylemişim?
bu hocamın değil belli ki.
<laughs> Yok benim.
Ya bir girdin topa benim diye de sonunu hatırlayamadın cümlenin.
Abi bazen insan unutuyor ya bir şey.
Hayal kurmayan insan insan değildir diye.
Yani hayal kurmaktan vazgeçersen
Evet. Ya hocamın çok güzel.
asla ulaşamazsın minvalinde bir, bir şeydi
Bu, aynen. Ay ne
Hocamın çok
yani.
güzelsin ya.
güzel lafları var ya. Demiş ki bazı maçlardan sonra üzülmek de istemiyorum ama artık ayıp olmasın diye üzülüyorum. Öyle bir görüntü yapıyorum. <laughs> Her maçtan sonra üzül üzül ne yapayım sıkılıyorum demiş. Ee, Oğuzhan Uğur'a boyunun uzun olmasını mı isterdin, güzel bir sevgilinin olmasını mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.